Erzurumlu İbrahim Hakkı Hazretlerinin Tefvizname şiirinden okumaya devam ediyoruz. Naçar kalacak yerde nagah açar ol perde, derman eder ol derde, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Yani insanın çaresiz kaldığı, artık ümitlerin tükendiği, bir daha da düzelmeyecek galiba, hep daha kötüye gidecek dediği yerde Cenab-ı Allah hiç umulmadık bir kapı açar. Bir kapıyı kapatırsa bin tanesini açar ve insanı düzlüğe çıkartır. Geçmişle geri kalma, müstakbele hem dalma, hal ile dahi olma, Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Evet, reçeteler yazılmaya devam ediyor. Ee, aslında bizim sıkıntılarımızın üç kaynağı sayıldı. Geçmiş, müstakbel yani gelecek ve hal, şimdiki zaman. Şimdi geçmişe gelelim öncelikle. Geçmiş aslında normalde geçmiştir. Oradaki musibetler de geçmiştir. Ee, acıları geride kalmış, sevapları muhafaza edilmiştir. Elemi gitmiş, lezzeti kalmıştır. Kötü tarafları unutulmuş, güzel tarafları e, hatırlanmaktadır. E, bize aslında e, bir zararı yoktur. E, biz onu zihnimizde üretmediğimiz müddetçe e, bize hükmedebilecek bir varlığı yoktur. Fakat bir düşünür demiş ki, geçmişin e, yapısı değişken bir kumaştan yapılmıştır. Biz e, geçmişe ne zaman baksak onu başka bir renkte görürüz. Aslında çok hakikatli bir tespit bu. E, biz hangi gözlerle geçmişe bakıyorsak geçmiş öyledir. E, ve bize öyle etki eder. Hani bir edebiyatçı demiş ki geçmiş iki kere yaşanır. Bir yaşarken yaşamışızdır, bir de hatırlarken ikinci kez yaşarız. Bu ikinci yaşamanın da bize etkileri e, büyüktür. Hatta bir düşünür demiş ki aslında bizim gelecekteki hedeflerimiz gelecekle ilgili değildir. E, geçmişimize hükmetmek içindir. Geçmişimizi daha güzel bir açıdan görebilecek bir tepeyi elde etmeye çalışırız. Hani bazı şehirler bazı tepelerden daha güzel görünür. Yani e, o şehri geçmiş gibi düşünürsek e, bizim gelecekte ulaşmak istediğimiz hayaller ve hedefler aslında gelecekle ilgili değil, e, geçmişi daha güzel görebileceğimiz bir tepeye çıkmak içindir. O tepeyi arıyoruz aslında. Dolayısıyla geçmişin e, güzel yorumlanması aslında kişinin hali hazırdaki olayları hayra yorumlama kapasitesine bağlı bir şeydir. Hayra yorumlama kapasitesi şimdiyle ilgili zayıfsa zaten geçmişteki hep sıkıntılı tarafları görür, güzellikleri göremez olur.
Ama e, hayra yorma eğitimi kuvvetli olan bir kişi geçmişteki konuların da e, güzel taraflarını görür. Evet, bazı kayıplar o da yaşamıştır. E, bazı sıkıntılara o da düçar olmuştur ama şöyle bakar. Onlar da bana katkı yaptı, bana bir eğitim verdi, e, beni olgunlaştırdı, beni daha e, zor mücadelelere e, hazırladı, beni pişirdi, e, onlar da güzel diye onlara bakar. Şimdi geçmişi biz bir de birleştirerek düşünürüz. Yani diyelim ki bir kişi yüz gecedir uyuyamamış. E, şu anda morali çok bozuk çünkü hastalıktan yüz gündür uyuyamamış. Halbuki o günleri teker teker yaşamıştı. Şu an zihninde onları birleştirerek düşünüyor. E, o parçaları tek tek düşünmek aslında mantıksız çünkü e, biz geçmişteyken onların yüzünü birden yaşamadık. E, aslında gelecekteki bizi bekleyen e, kaygılarımız da birleşiktir. E, herhalde gecelerce uyuyamayacağım. Halbuki onu birleştirmek yerine yalnızca bir günü bir insan düşünse, sabır gücünü sadece bugüne ayırsa, yarın yokmuş gibi ki şu anda yok, geçmiş e, yokmuş gibi ve çünkü o da şu anda yok, sadece bir günlük acı gözüyle bakarsa buna mukavemet e, edecek kadar sabır gücüne sahip olduğunu e, görebilir. Evet, geçmiş bugüne etki eden bir şeydir. Yani şimdiki zamanın bir parçasıdır. Şimdiki olayları görüş çerçevemizi belirleyen bir şeydir. O yüzden psikoloji dünyası şu anda en çok mesaisini geçmiş anıları aramaya, o anıları yeniden yorumlamaya e, ayırıyor. E, herkes kendi geçmişini e, daha güzel bir pencereden görmeye e, çalışıyor. İbrahim Hakkı Hazretleri geçmişe sizi geri çekecek şekilde, aşağı çekecek şekilde yaklaşmayın tavsiyesinde e, bulunuyor. Gelecek için de e, henüz gelmemiş madem oraya boşuna dalma. Yani bir insan e, denize daha gelmeden dalmaya çalışırsa ne olur? Yani denize doğru yolculuk yapıyor, on kilometre daha mesafe varken daha gelmemişken bir dalayım derse herhalde başını gözünü kırar. Gelecekteki olaylar da böyledir. Yoktan zarar gelmez. Onu biz zihnimizde var kılmadıkça ve bir manevi büyüğümüz dövülmeden ağlama demiş. Yoka var rengi verme demiş. Geleceğinde bu tür etkileri üzerimizde olmaması gerekir. Hal ile dahi olma diyor Mevla Görelim Neyler şiirinde, Tefvizname şiirinde. Şimdi hal tabii ki şimdiki zaman. Gerçi geçmişe fazla takılmamak, geleceği fazla düşünmemek, İbrahim Hakkı Hazretleri bunu tavsiye etti ama bunu e, psikologlar bile söyler yani. Bu tür e, yaklaşımlar hemen her yerde vardır ama hal ile dahi olmamak, yani şimdiki zamanda kişi E, kendisini şimdiye ve buraya münhasır görmemeli. Yani kalp ve ruhun dereceyi hayatına çıkmalı. Daha geniş bir alana çıkmalı. Kendi başına gelenleri bile içine girmeden pencerelerden dışarıdan seyretmeyi öğrenmeli. O yüzden anı yaşa dedikleri kısmen doğru. Fakat andan sıyrılabilmek mümkünse İbrahim Hakkı Hazretleri'nin tavsiyesi bu. Bu daha büyük bir ferahlamaya sebebiyet verecek demektir. Vallahi güzel etmiş, billahi güzel etmiş, tallahi güzel etmiş, Allah görelim netmiş, netmişse güzel etmiş. Evet, burada İbrahim Hakkı Hazretleri bu sefer geçmişe bir e, dönüş yaptığımızda, onu incelediğimizde ne kadar güzel yaptığını gördüğümüz gibi gelecekte de e, yeni geçmişe baktığımızda, eklenen geçmişe baktığımızda onun da ne kadar güzel olduğunu, Allah'ın verdiklerinin nimet, vermediklerinin hikmet olduğunu, Cenab-ı Allah'ın bazı şeyleri bizden alarak aslında bizi koruduğunu, bazı şeylerden mahrum bırakarak büyük tehlikelerden bizi muhafaza ettiğini gördüğümüzde Allah ne güzel etmiş, vallahi güzel etmiş, billahi güzel etmiş cümlesini gelecekte de kullanacağımızı söylüyor Tefvizname şiirinde İbrahim Hakkı Hazretleri. Yani buraya kadar pek çok şey önerdi, pek çok tavsiyelerde bulundu, pek çok nasihatler yaptı ve bu nasihatleri uygularsak şayet o zaman bu cümleyi söylemeye hakkımız var. Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler. Ama bu görevleri yerine getirmeden bir insan doğru yaklaşımları hiç sergilemeden Mevla görelim neyler, neylerse güzel eyler diye ipleri elinden bırakırsa bu onu iyi bir yere çıkarmaz. Fiziksel bir kanundur. Yani bir taşı havadan bıraktığınızda aşağı düşer. Kendinize bu sabır, tevekkül ve tevfiz eğitimini vermediğinizde çıkacağımız liman isyan limanıdır, şikayet limanıdır. Bu tabiatın gösterdiği kanunlardan biridir. Cenab-ı Allah bizi böyle bir hatadan muhafaza buyursun. İmam Gazali Hazretleri İhya Ulumuddin kitabında kulun Allah'ı sevdiğinin alametleri başlığı altında şunları söylemiş. İlahi takdire rıza göstermek sabır gibi imanın mertebelerindendir. Sabır, ilahi takdire teslim olmak ve ona karşı kötü bir tepki göstermekten sakınmaktır. Rıza ise onu içtenlikle kabullenmek ve benimsemektir. Evet, sabırla rıza arasındaki fark izah edildi. Ee, sabrın tepki göstermemekle alakalı olduğunu, rızanınsa içtenlikle kabullenmekle, benimsemekle alakalı olduğu söylendi.
Şimdi rızayı biraz daha açacak. Sabır ve rızayı anlattıktan sonra rızayı ikiye ayıracak. Musibetlere rıza göstermek iki şekilde olabilir. Bunlardan birisi Allah Teala'nın muradını nefsin isteğine tercih etmek. Diğeri de musibetin kalıcı sevabını geçici bir rahatlıktan üstün tutmaktır. Evet, çünkü biz bir şey istediğimizde olmazsa veya istemediğimiz bir şey başımıza gelirse Allah'ın isteğiyle nefsimizin isteğinin karşı karşıya geldiği bir alanda Allah'ın isteği meydana gelmiştir diye düşünerek insan rıza mertebesine erer. İkinci boyutta sevap kısmı var. Musibetin sevap getirmesi, fakat bu musibetin olmayışının herhangi bir sevap getirmemesi, bu sebeple bir ahiret ticareti için dünyada olan insan için bu kazançların artışından kaynaklanan bir rıza hali. Bu da işin ikinci boyutu. Aynı kitaptan devam ediyorum. Cüneyt şöyle demiştir. Allah Teala'yı sevenler iki kısma ayrılır. Birinci kısımdakiler onu kendilerine verilen nimetlerden ötürü severler. Bunların sevgileri noksandır. Musibet zamanlarında bu gibi kişilerin Allah'a olan sevgileri gitgide azalır. Hatta sevdiklerini iddia ettikleri Allah hakkında olumsuz düşüncelere kapılırlar. İkinci kısımdakiler Allah Teala'yı sahip olduğu yüce vasıflar ve üstün sıfatlardan ötürü severler. Bunların sevgileri ise tamdır. Bir musibet vaktinde onların sevgileri azalmaz ve Allah Teala hakkındaki güzel düşünceleri de değişmez. Evet, Allah'ı sevenleri ikiye ayırdık. Birisi Allah'ın verdiği nimetlerden dolayı Allah'ı sevenler. Nimetler azalınca bu gibi insanların sevgisi azalır. Diğerleri Allah'ı yüce isim ve sıfatlarından dolayı sevenler. Onların elindeki nimetler azalsa da artsa da bu sevgi değişmez. Hakiki Allah sevgisinin de bu olduğu söyleniyor. Musibetlerle azalan ve nimetlerle artan Allah sevgisinin e, hakiki sevgi olmadığını e, İmam Gazali Hazretleri Allah'ın kulu sevdiğinin alametleri değil de kulun Allah'ı sevdiğinin alametleri bahsinde inceliyor.